Efendim merhabalar. Yeni bir video için kayıt tuşuna bastık. Bugün sizlerle Yozgat'ta şöyle yine dışarı mahallelere doğru merkezden uzaklaşacağız. Gezmeye başlayacağız. Fatih Mahallesi'ni sizlere şöyle kısaca göstereceğim. Hadi hep beraber şöyle bir gezelim, görelim. Huzur içinde bir yürüyüş yapacağımızı tahmin ediyorum. Yapalım o zaman, hadi.
Abi.
Arkadaşlar teşekkürler.
Hadi yanlı yap. Ver elli, ver elli, ver elli, ver elli bu. Abi. Hiçbiri gözükmüyor. Abi gözüktü.
Ne gözüktü?
Aa, araba.
He, tamam. Tamam oldu. Adın ne?
Osman Efe İpi.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Ben şöyle bir çeksen abi.
O iyi bir şey mi?
Recep İvedik yapıyordu ya.
He.
He, he.
Bak. Arkadaşlarına selam söyle, tamam mı?
Tamam ama arkadaşlar.
Tamam. Çü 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 çü.
Efendim Fatih Mahallesi'nde tabii ki doğalgaz var ama yine de sobalar yanıyor. Şu anda sobaların böyle dumanı genzinizi yakıyor. Bu da güzel bir şey. Yani çok eskiden hatırladığımız güzel olaylardan bir şey. Bunu da paylaşmak istedim sizlerle. Fatih Mahallesi nasıl söyleyeyim böyle kuzey yamaçta. Karşı taraf güneşi alıyor ama bu taraf hep güneş dışında kalan bölge olarak biliniyor. O yüzden de yerde gördüğümüz bazen sular falan hep donmuş durumda. Kış buradan daha geç gidiyor.
Kış meyvesi ayva dalında. Şu anda Fatih Tabiat Parkı'nın yanındayız. Buralar bomboş. Şöyle yukarı doğru bakalım bir. Güneşin tadını tavuklar ve horozlar çıkartıyor burada. Kasım ayının sonundayız. Evet, mahallede sıkça Hüseyin böyle çeşmeler görebiliyoruz. Sence bu kazıkları niye çakmışlar da çeşme başlığı yok?
Kışın soğuk havada donmasın diye.
Evet, çeşme başlığı olunca donuyor değil mi? Bu şekilde olduğu zaman ise donmuyor. Elmalar hala ağaçta. Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda ekranda uydudan görülebilen Türk bayrağı var ve Yozgat yazısı var. Bunun videosunu çekmiştim. Yukarıda bir yerde linkini bırakacağım. Oraya gitmiştik şu aşağılardan inerek, hatta göstereyim size. Buradan aşağıya inmiştik ve şu şekilde Türk bayrağına yaklaşmıştık. Selamünaleyküm abi.
Selam.
Nasılsın, iyi misin?
Hatırını sual ederim efendim.
Şöyle mahallenizin videosunu çekiyorum hatıra kalsın diye.
Evet, çok güzel etmişsin efendim.
Yıldıztepe'deki bayrağı da çektik. Senin maşallah camında da bayrağımız var.
Evet. Evet var. Mecbur olacak efendim.
Tabii ki. İsminiz ne abi?
İsmim Nizamettin Çiftçi.
Nerelisin? Hangi köylüsün?
Yortanlıydım da Yazı Pınar oldu.
Yazı.
Yortan Yazı Pınarı.
İyi bilirim Yortan'ı, iyi bilirim. Oradan da çok video çektim.
Evet efendim.
<laughs> Peki abim, var mı bir emrin?
Canınızın sağlığı.
Teşekkür ederim. Hadi Allah'a emanet.
Birer tane şeker vereyim, bayram şekeri.
Vallahi olur.
Tamam, onu sen onu.
<laughs> Tamam Hüseyin.
Buraya gelsin getireyim ben.
Tamam oldu.
Senin memleket nere babala?
Ben de şefaatliyim abi.
Tokat mı?
Şefaatli.
Şefaatli.
Teşekkür ederim.
Benim de hanım öldü. Oğlan bekar böyle sanayide çalışıyor, o ne verecek? Bundan sonra ben evlenmem.
Oo.
Sahtekar çok.
Öyle mi? Doğru doğru. Televizyonlarda izliyoruz.
Gelecek 10-15 gün duracak. Ya evim alacak ya da diyecek ki kredi çek, çekemiyorum. Hadi la senin başını bekleyeceğim.
Doğru.
Moruk diyecek, değil mi?
Aman aman dikkat etmek lazım abi.
Böylece durayım.
<laughs> Doğru.
Hem de nasıl? Bu ikinci evlilik.
He.
Ha şimdi 40-45 yaşında olayım. Vallahi billahi. Bak iki tane oğluma verdi. Bir kızımı, kendi kızım devrede. Onu vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Bundan sonra evlenme yok.
Allah rahmet eylesin abi.
İtin soğana baktı bu. Bakacak uğurlarız. Nasıl?
Peki abi. Peki hürmetler. Teşekkür ederim.
Hadi.
Allah razı olsun.
Allah sonumuzu hayırlı getirir efendi.
Amin. Amin. Sağ olasın. Efendim burası da Erkekli Çeşmesi. Ben uzun yıllardır evime suyu buradan alıyorum. Her zaman buraya geliyorum yaz kış demeden. Buranın suyu çok güzel gerçekten. Tavsiye ederim. Efendim çok sayıda kedi görebiliyoruz Fatih Mahallesi'nde. Bakın o da kaçtı. Güzel güneşleniyordu ama. Neyse çıkar birazdan. Akşamın olmasıyla beraber sobalar da yanmaya başladı Fatih Mahallesi'ndeki bazı evlerde. Yozgat'ın içerisinde gerçekten farklı bir mahalle.
Karşıdaki bina da enteresan bir binadır. Şu an yapımı devam ediyor. Halı saha falan olacak. Alt tarafı düğün salonu olacak. Bunun önceki senelerde çektiğim ayrıntılı videosunun linkini yukarıya bırakıyorum. Burası Çengeltepe Camii. Bunun tam karşısında biliyorsunuz Mercimektepe Höyüğü var. Tunç çağından kalma. Yine burada da Çengeltepe'de de bir höyük olduğu ve birbirine bağlantılı olduğunu da biliyoruz. Efendim biz Hüseyin'le beraber gezdik. Hüseyin, nasıl oldu gezi?
Güzel oldu. İyi bir vakit geçirdik. Zaman nasıl geçtiğini anlayamadık. Hani günümüzdeki teknolojinin esirliğinin içinde bulunmayan bir yer gibi. Doğayla iç içe. Çamla zaten yakın, evet.
Yakın.
Güzeldi yani. Rahatlatıcı bir şey.
Peki ben teşekkür ederim bu gezide eşlik ettiğin için bana.
Ben de.
Efendim bir videonun daha sonuna geldik. Fatih Mahallesi'nde şöyle güzel bir akşam gezisi yaptık. Sizlere de bunu göstermeye çalıştık. Huzur içinde bir yürüyüş oldu bizim için. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz abone sayımız yine yükselmeye devam ediyor. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yorum yazana, beğenene, izleyene, abone olan herkese ayrı ayrı teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.